Küçük bir köy, karanlık sırlarla doluydu. Bu köyde, herkesin korktuğu bir kadın yaşardı, adı Aylin'di. Aylin, büyücü olarak biliniyor ve kötü güçlere sahip olduğu söyleniyordu. Yıllar boyunca, insanların kalplerindeki kötülüğü besleyerek, onları kendi çıkarları için kullanıyordu. Kötülüğe meyilli olanlar ona başvurur, karşılığında ruhlarını satmayı göze alırlardı. Günlerden bir gün, köye yeni bir adam geldi. Adı Murat'tı ve zengin olmak için her yolu denemeye kararlıydı. İhtiyacı olan gücü elde etmek için Aylin'in kapısını çaldı. Onunla yüz yüze geldiğinde büyücünün gözlerindeki karanlığı hissetti ama hırsı onu geri çekmeye engel oldu. Aylin, Murat'a zenginlik vaadinde bulundu fakat bunun bedeli ağır olacaktı. Zaman geçtikçe Murat'ın hayatı değişti, istediği her şeye sahip oldu ama içindeki boşluk gittikçe büyüdü. Diğer köylüler de onun peşine düştüler, güç ve zenginlik arayışında Aylin'in yardımını istediler. Ancak hepsi aynı lanetin pençesine düştü. Aylin'in onlara sunduğu her şey, onları daha da derin bir karanlığa sürüklüyordu. Bir gece, köydeki insanlar Aylin'in evinin önünde toplandı. Artık onun elinden kurtulmak istiyorlardı. İhtiyacı olan herkes birleşmişti ve büyücüyü durdurmak için plan yaptılar. İçlerinde en cesuru Murat'tı, geçmişteki hatalarını telafi etme arzusuyla doluydu. Evine baskın düzenlediklerinde karanlıkta Aylin'i buldular. Yüzünde bir gülümseme vardı ama bu gülümseme korkutucuydu. Büyücü kadının çevresinde kara dumanlar dans ediyordu ve aniden her biri kendilerini kaybetmiş hissettiler. Murat'ın cesareti kırıldı, gözleriyle Aylin'e baktığında onun aslında ne kadar güçlü olduğunu anladı. Köylülere karşı gelen sonsuz bir lanetle karşılaşacaklarını anlayınca kaçmaya çalıştılar ama artık çok geçti. Her biri Aylin'in ellerinde yok oldu, ruhları sonsuza dek onun güçlerinin bir parçası haline geldi. Sonunda yalnız kalan Aylin, kazandığı güçle gülümsedi fakat bu yalnızlık ona dayanılmaz gelmeye başladı. Gece çökerken sesler duydu, kaybettikleri ruhların yankılarıyla çevriliydi artık. Sonunda karanlık içinde kaybolarak kendi yarattığı lanetin kurbanı oldu. Bu köyde hala onun hikayesini anlatırlar, kötülüğün peşinden koşmanın sonuçlarının neler getirebileceğini hatırlatarak.